Sıcaklardı.
Ayaklarımı...
Sarımsakları da vardı. Ekmekleri de.
Ne? Şu halime bak. Tüylerim tiken tiken oldu. Ödüm koptu. Kıyamam sana hayatım. Bunu görmeni istemezdim.
Senden kuşkulandığım için özür dilerim. Bir daha buradan ayrılmayacağım.
İyi, tamam. Bak, baban sana hayatındaki en güzel doğum gününü yapacak. Bak sana ne getirdim. Solucan kekleri. Artık üzülme, unutma. Bu sene annenin sana bıraktığı hediyeyi açacağız.
Ne almış bana ki?
Göreceğiz. 118 yaşına basana kadar açmamanı söylemişti. Bu kadar bekledik. Solucan keklerini ye. Hazır olduğunda aşağı inersin.
Ya ne yaptın gene?
Yapmam gerekeni.
Hı hı.
Bir gün bana teşekkür edecek.
Tabii canım. Kellemi alan adam da aynen böyle demişti.
Ne istiyorsun, çikolata mı? İyi rol kestin, hadi git işine.
Evet.
Vampir! Vampir! İnsan! Kimsin sen? Nasıl buldun burayı?
Adım Jonathan. Birkaç elemanla dağa tırmanıyordum. Ve Perili Orman'la ilgili hikayeyi duydum. Yani <laughs> kim Perili Orman'a gitmek istemez, değil mi? Sonra o garip görünüşlü alevli tipleri gördüm. Onları buraya kadar takip ettim. Bu muazzam şatoya.
Ama kafayı kullan. Şenlik ateşi ve havai fişek yok.
Kaç kişisiniz peki?
Ben yalnızım. Yalnız takılmayı severim. İnsan pansiyonlarda müthiş elemanlarla tanışıyor. Ha, müthiş demişken bu pelerin var ya, yıkılıyor. Ha, kıyafet balosu mu var burada?
Ne yaptım ben? Hepsi benim suçum. Gitmem gerek. Olamaz.
Affedersiniz ama göldeki piranalarınızdan biri çok kaba. Yengemi yedi ya.
Hemen geliyorum.
Bay Drakula, biz havuz manzaralı oda istemiştik.
Odamız iyi ama masaj da istiyorum.
Evet, uzak doğu.
Shiatsu.
Aromaterapi.
Masajı. Taş masajı var
mı?
Şimdi geliyorum çok başlı bey.
Lütfen
çabuk ol ama.
Bey değil bir kere, hanım.
Hoş geldiniz.
Kardeş, ne
Ne iyi ettiniz.